<clears throat> Diğer müminler için dua edilir mi? Kişi kendi şahsı için dua ettikten sonra ana, babası ve diğer mümin kardeşi için de dua etmelidir. Dua umumi olursa icabete daha yakın olur. Bu sebepten ötürü duayı tahsis etmemek, bütün müminlere teşmil etmek lazımdır. Dua umumi olur ve bütün müminlere teşmil edilirse içlerinden elbette icabete müstehak bir kimse bulunur. Onlardan biri hakkındaki duayı kabul buyuran Allahu Teala dua eden kulunun da duasını kabul eder.